EYT'lileri ilgilendiren önemli meclis gelişmesi. Milliyet'ten Mithat Yurdakul'un haberine göre EYT sorununun çözümü için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı personelinin teknik çalışması devam ederken yakında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek düzenlemeye AK Parti ve MHP'nin yanı sıra diğer muhalefet partileri gruplarının da destek olması bekleniyor. Önümüzdeki ay Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının ardından sosyal güvenlikle ilgili ilk gündemin kamudaki sözleşmeli personel olması ardından da EYT'lilerle ilgili düzenlemenin ele alınması planlanıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın koordinasyonunda hazırlanıp Meclis Başkanlığı'na sunulacak yasa teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyon ve genel kurul görüşmelerinde muhalefetin ve kamuoyunun da tepkilerine göre bazı rötuşlar alması muhtemel. EYT düzenlemesinin ne zaman yasalaşacağı, ilk emekli aylıklarının yatış zamanı konusunda da belirleyici olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütçe görüşmelerinden sonra EYT yasasının görüşülmesi yönündeki takvimin uygulanması halinde başvuru süreci de göz önüne alındığında ilk EYT'li aylıklarının Şubat ayı içinde yatırılması en yakın ihtimal olarak öne çıkıyor. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.